Herkese merhaba. Kulak ulemasının toplandığı güvenli limandan gözle görünen ve görünmeyen her türlü beladan azade, tarihin, kültürün ve sanatın engin sularına yol almak üzeresiniz. Ben Kaptan Rehberiniz Hilmi Çalış, her hafta olduğu gibi ilginç hikayelerle bir kez daha karşınızdayım ve eğer hazırsanız bu podcast'i dinlediğiniz cihazın sesini biraz daha açarak anlatılacakların tadını çıkarın. Efendim hoş geldiniz, sefa geldiniz, neyi ettiniz de geldiniz. Vallahi aslında siz mi geldiniz, ben mi geldim? Biraz karışık o işler, aşağı yukarı bir aydan fazla oldu diye tahmin ediyorum. Şöyle bir baktığımda da en son bölümü yirmi beş Nisan'da yayınlamışım. Onun üzerine herhangi bir şey yapmadım. Aslında hem yaptım hem yapmadım. Şöyle söylemekte fayda var. Asli mesleğim olan turist rehberliğini yapma fırsatı bulunca e tabii ki bir takım şeyler <laughs> tamamen duygusal şekilde ilerliyor. E, oradan devam ettim dürüst olmak gerekirse. Mayıs ayı boyunca şöyle bir baktığımda yedi bin kilometreden daha fazla yol kat etmişim. Özellikle Instagram üzerinden Rehber Hilmi Bey hesabını takip edenler görmüştür. Gitmediğim yer kalmadı gibi. Bu Mayıs ayı içerisinde keyifli yolculuklar yaptım. Ben yeni şeyler öğrendim. Yeni şeyler öğrenirken yeni şeyleri aktaracak notlar çıkarttım. Programlar yapmayı kafamda planladım. Güzel güzel randevular aldım. Programıma konuk edecek olduğum, şimdilik sadece bunları söyleyeyim ama ilginç hikayelerle bir kez daha karşınızda olacağız önümüzdeki haftadan itibaren. Bu hafta ne yapacağız? Bu hafta İstanbul'a geri döneceğiz. Çünkü yavaş yavaş İstanbul'daki kültür mirası listesine dahil olan eserleri tamamlamıştık. Biri dışında. Ondan sonra hatırlarsanız geçtiğimiz yıl Troya'ya gittik. Bergama'ya başlıyorduk ama araya daha farklı, daha ilginç konular bulduk. Onları derledik, toparladık ama bir şeyi unutmuşuz. Onu da <laughs> yapmakta fayda var. E, efendim Zeyrek, Zeyrek'ten bahsedeceğiz. Bu haftadan başlayarak şöyle bir gözümün önüne getiriyorum da galiba üç hafta kadar sürecek. Ama tabii ki Zeyrek şu tarihte yapıldı, şu malzemeler kullanıldı, boyun şu kadar, yüksekliği bu kadar gibi şeylerden bahsetmeyeceğim sizlere. Bu binanın yaptırılmasına giden yolda bir toplum ne şekilde evrildi? Bu toplum evrilirken bu binayı yaptıran kişiler hangi motivasyonla bu adımları attılar? Daha sonra neler oldu da kültür mirasına evrilecek denli çok fazla şeyi kendi bünyesinde barındırdı Zeyrek Kilise Camisi. Bu çok önemli bir detay çünkü tam adı Zeyrek Kilise Camisi. Neden böyle olduğunu yavaş yavaş anlatacağım. Eğer hazırsanız şöyle bir derinlere dalmaya başlayalım efendim. Şimdi aslında bir hikayeye başladım ben pandeminin girişiyle beraber. Sayfalarca sürdü çıkarttığım notlar, bir sürü dakika kayıt aldım ve şöyle bir baktığım zaman da sürmeye de devam edecek gibi görünüyor. Çünkü bitmez bu kentin anlatılacakları. Hatta şöyle geriye dönüp baktığımda bile atladığım, anmadığım, anlatmadığım çok şey kalmış ama onlar başka bölümlerde aklımıza geldikçe deyip devam edelim. Zaman ve mekandan azade bir dil tercih ederek adı değişmiş, değiştirilmiş, herkesin kendince bir anlam yüklediği bu nadide kentin merkezinden uzaklaşacağız artık. Yani İstanbul veya günümüzün Fatih ilçesi şeklinde kabul edilen tarihi yarımadanın yedi tepesinden üçüncüsü ve dördüncüsünü ayıran derin vadiyi aşacağız efendim. Süleymaniye bu üçüncü tepenin Haliç'e bakan yamacında yer alır. Bunu daha önceki bölümlerde anlatmıştım. Batı yönüne doğruysa Unkapanı semti ve onun karşısında da Zeugma mahallesi var. Ama şimdi bu hemen Zeugma deyince aklınıza Antep'te mozaikleriyle ünlü kent gelmesin. Zeugma köprü veya geçit anlamına geliyor. Her ne kadar biz bu mahalleyi günümüzde Zeyrek diye ansak da kentin ilk dönemlerinden başlayarak buraya Zeugma adı verilir. Kanımca bu Unkapanı Köprüsü'nün olduğu noktada o dönemlerde var olan limandan yola çıkarak tercih edilen bir ifade ama elimde net bir bilgi olmadığı için sadece tahminden öteye gidemeyecek bu. O yüzden biz devam edelim. Zeugma veya daha aşina olduğumuz adıyla Zeyrek'ten itibaren de dördüncü tepe başlar. Dördüncü tepe önemli zira kentin ilk defa bir başkent haline gelmesine yol açan Konstantinos'un inşa ettirdiği Kutsal Havariler Kilisesi ve on iki havarinin sembolik mermer lahitlerin yanında yine Konstantinos'tan başlayarak sekiz asır boyunca yitip giden imparatorların ebedi istirahatgahı da yine burasıydı. Burada bir Heroon vardı bin dört yüz yetmişe dek. Aynı yerde fethi takip eden sürede kentin fatihi de camisini ve türbesini de yaptırmayı emrediyor. Böylelikle dördüncü tepe ve üzerindeki yapıların taşıdığı önem günümüze dek devam ediyor. Küçük bir parantez açayım. Şu Zeyrek işi bittikten sonra da Fatih'e doğru gideceğim. Bakalım vakit olursa onu da söylemekte fayda var. Şimdi biz tepenin üzerindeki yapılara girmeyeceğiz dedik. Daha çok yamacında kalacağız. Onu da belirteyim. Bir genelevin günahkar odalarından şifa dağıtılan hastaneye geçeceğiz. Bizans'ın şahlanışına sahne olup yağmaya ve yok oluşa ve bir kez daha dirilişine değineceğiz. Neticede bir medrese halinde Osmanlılaşan binanın günümüze dek uzanan ve bin dokuz yüz seksen beş yılında UNESCO Kültür Mirası olarak tescillenen öyküsünü anlatmaya çalışacağım efendim sizlere. Hazırsak derinlere dalmaya başlayalım. Zeyrek'te bulunan ve bin dokuz yüz seksen beş yılında UNESCO tarafından tescil edilen yapının günümüzdeki tam adı Zeyrek Kilise Camisi'dir dedim. Bu tanımlama garip gelebilir göze veya kulağa ama kentte o kadar çok bu tarz adlandırmaya sahip yapı var ki bu da onlardan biri işte. Bizans zamanında ise bir külliye, yani yapılar topluluğuydu. İçinde sadece kilise değil, kilisenin merkez olduğu manastır, hastane, huzurevi, hamam, fırın ve daha birçok ek yapısıyla bir yerleşkeydi burası. Tüm bunlardan geriye birkaç bina kaldı. Bu yerleşkenin ilk yapıldığı zamanlardaki adı Pantokrator'du. Şimdi şöyle bir hatırlayacak olursanız bu ifadeyi Ayasofya bölümünde ifade etmiştim. Her şeye hakim ve her şeye kadir olan. Zeyrek ise daha ilginç bir öyküye sahip, zamanı gelince anlatılır diyelim ve kentin başkenti olarak ilk yıllarına götüreyim sizi. Küçük bir parantez içerisinde belirteyim, İstanbul dünya üzerinde en uzun süreli başkent olma özelliğine sahip kent efendim. Çünkü üç yüz otuz bir yılından başlayarak bin dokuz yüz yirmi iki yılına kadar neredeyse on yedi asır boyunca burası bir başkentti. Kenarda dursun, lazım olur. Kentin Konstantinos tarafından yeniden organize edilmesi sonrasında bu mahalle pek revaçta değildi. Konstantinos kentin ilk halini verirken yedi tepeyi dahil etmemiştir. Bu önemli bir detay. Kent bu zamanlarda dört tepede iskan edilir ve Zeugma adı verilen yerse bir kenar mahalledir. Tekrar etmekte fayda var. Konstantinos ilk seküler imparatordur kanaatimce. Ölümüne dek vaftiz olmaz ve kentte pagan tapınaklarını da inşa ettirmekten geri kalmaz. Pragmatik bir adamdır Konstantinos. Dengeleri gözetip adımlar atar ve her şeyin hemen o anda ha deyince değiştirmeyeceğini de bilir. Bu yüzden buraya bir Afrodit tapınağı yaptırır. Hristiyanlığı kabul edip bütün imparatorluğa yaymaya zemin hazırlasa da. Afrodit tapınağının yanına da bir sütun üstünde şehvet uyandıran duruşuyla Afrodit heykeli koyar. Kökü Mezopotamya'daki İnanna kültüne dek uzanan kutsal fahişelik gibi bir kavram var ama ona şimdi çok girmek istemiyorum. Saatlerimizi alır ama şöyle söyleyeyim ki bu kutsal fahişelik kavramı Antik Yunan'a, oradan Roma'ya geçer ve kolay kolay da terk edilmeyen bir hal alır. Şimdi zaten kentte de Roma makyajı yapılırken Konstantinos tarafından da ihmal edilmez. Kısaca Konstantinos kentte bir nevi Red Light Street kurup fuhşu ilahi bir hale büründürüp kontrol altına alır. Aklıma Süleyman Demirel geldi. Bununla ilgili de bir anı var. Bu frekansta çok anlatamayacağım. Şöyle bir araştıracak olursanız siz de bulursunuz deyip devam edelim. Yeni kentin bu tek genel ev tapınağı uzun soluklu olur. Garip bir şekilde öyle uzun soluklu olur ki paganizmi kökten yasaklayıp tüm tapınakları kapatan Theodosios dahi tapınağı depoya dönüştürür ama barakalardan müteşekkil bir genel eve fakir kadınların sığınma evi adıyla da müsaade eder. Sütun üstündeki heykelse durur iki yüz yıl daha yerinde. Ona da bir anlam yükler. Zaman içinde kentin Bizanslı yaşayanları rivayet odur ki sadakatsiz kadınlar bu sütunun yanında bir iffet yargısına tutulur. Eğer bir hanım eşini aldatmışsa kuvvetli bir rüzgar kadının kıyafetlerini havalandırıp mahremini gözler önüne serermiş. Bizans efsanesi ama adet olduğu üzere tekrar etmeden geçmeyelim efendim. Gelenekler bir anda ortaya çıkmaz ve bir anda ortadan kaybolmazlar. Buna benzer bir efsane günümüz Fatih ilçesi sınırlarındaki Kıztaşı için Osmanlılar tarafından farklı bir şekilde dile getirilmiş. Kopmamış kültür. Sadece kabuk değiştirmiş deyip odağımıza dönelim. İkinci Justinus devrine kadar heykel ve kaidesi yerinde durur ki bu beş yüz altmış beş ila beş yüz yetmiş sekiz yılları arasında bir yere denk geliyor. İmparatorumuzun baldızı hakkında bir takım dedikodular çıkmış. Onun kocasını aldattığıyla alakalı olarak bu duruma pek ihtimal vermemiş olacak ki Justinus kadının Afrodit heykelinin olduğu yerde temize çıkmasını emreder. Anlatılanlara göre kuvvetli bir rüzgar bir anda eser ve kadının mahremini <laughs> kamuya açar. Bundan dolayı da çok kızar Justinus. Bir ceza olarak heykeli ve kaideyi yıktırır. Baldızına bir şey yapmaz. Yani doğru söyleyeni ve söyleteni köyünden kovmuş. Bölgenin ne zamana kadar bir genel ev olduğu konusunda İddialar çok. Biz kısa keselim. dokuzuncu yüzyıl sonuna doğru geldiğimizde ikona karşıtı son imparator Theophilos'un burada bir hastane, hem de büyük bir hastane yaptığı kayıtlıdır kaynaklarda. Böylelikle zevk aleminin merkezi olan mahalle kimlik değiştirmeye başlar. İlerleyen zamanlarda da kentin gözde semtlerinden biri halini alır bölge. Dillere destan bir ev yaptırmış olan Hilara adlı kadının evinden yola çıkarak buraya Filara, yani Hilara'nın yeri, evi anlamına gelen kelime uygun görülür. Böyle bir özetle bu mahallin sahne olduğu olayları sıralayabilirim günümüzde ayakta kalan yapının inşasına kadar geçen süreçte. Bu da demek oluyor ki kopuk kopuk bilgilerle üç yüz otuz yedi ila bin yüz otuz altı arasında bir dönüşüm görebiliyoruz. Asıl öykü ondan sonra taht kavgaları, kardeş katilleri, yağmalar vesaire vesaire vesaire. Bu andan itibaren yeni bir başlık altında bir parça Bizans'ın idare tarihine girelim diyorum ben. Çünkü Komnenoslardan bahsedeceğim. Benim pek tercih etmediğim bir anlatım bu. Dikkatinizi çekmiştir daha önceki bölümlerden. Yani taht kavgaları, savaşlar ve bunun gibi her yerde bulabileceğiniz mevzular. Dikkat ettiyseniz en baştan bu yana kadar ben insanın hikayesini anlatmaya çabaladım. Bizim gibi sıradan kentlilerin kente atfettikleri anlamı aktarmaya çalışıyorum ve anlamaya çalışıyorum. Hem Kulak Uleması frekansında hem ileride çıkacak olan kitabın satırlarında asıl amacım zaman içinde yiten değerleri bizim eski hemşehrilerimizin ne şekilde anlamlandırdığını aktarmak. Buna rağmen idareyi elinde tutan erkten bağımsız ilerlemiyor maalesef tarih denilen olgu. O zaman tarih sayfalarını biraz daha karıştıralım bakalım. bin yetmiş bir yılında Malazgirt Savaşı sonrası bir krize giren devletin yaşayanlarına cevap verecek, onların başını kaldıracak bir lider gereklidir. Neredeyse iki asır devam eden Makedon hanedanı çöker ve bir yeniden doğuş yaşatacak olan bir hanedan gelir. Komnenoslar. Onların net bir şekilde devletin ihtiyaçlarına dair yaptığı gözlemler ve buna bağlı attığı adımlar bir nebze nefes aldırır ama hastayı biraz daha yaşatıp sonucuna ulaştıramaz. yüz yıl süren bu pastırma yazı bin iki yüz dört yılında yerini kışa çevirirken bin dört yüz elli üç yılında yaşanacak sona da hazırlar devleti. Bu yüzden Pantokrator Manastırı özelinde genel bir tarih anlatımına girmeden devam etmeyelim ve tarihin enginlerine doğru demir alalım. Bizans'ın Osmanlı'dan farkı bir milenyum boyunca hüküm sürmesine rağmen iktidarın bir ailenin elinde kalmamasıdır. Nadir de olsa bazı hanedanlar ön plana çıkar ama hiçbiri ila nihayet tahtı nomine etmezler. Örneğin Konstantinos'tan sonra Theodosios hanedanı, ondan sonra Justinianus hanedanı gelir. Bazı bazı hanedansız asker kökenli imparatorlar çıkar. Benimle aynı görüşü paylaşmayan insanlar olacaktır ama ben genel olarak bu hanedanlar arasında açık ara en yüksek seviyenin Makedon hanedanında olduğunu düşünürüm. İkona kırıcılık gibi kaotik bir dönemden sonra içeriden parçalanmış, dışarıdan yağmalanmış bir devleti bir araya getirerek yüksek bir kültür oluştururlar. Sanat tarihçileri bu döneme Makedon Rönesansı tabirini kullanırlar. İstanbul başta olmak üzere devlet stabil bir güç olarak Asya ve Avrupa arasında bir denge noktasıdır onların idare zamanında. Sonrası ise malum İdarenin başka bir aileye geçmesini engellemek adına Makedonlar durmaksızın devam eden nafile çabalara girerler. Erki elinde tutmak için liyakatten çok sadakate dayandırılan bir politika izlerler. Önce Katolik dünya ile kopuş, sonra doğuda Arap ve Türk akınları ile güç yitirme ve son olarak toplumun fakirleşmesi sayesinde üretimin durma noktasına gelmesi, sıfır sorun politikası iktidar hırsına yenik düşer. Bu yılların içinden bir ses bize Bizans'ın panoramasını çizer. Kapıcılar, üzüm bağlarında çalışan işçiler, hayvan tüccarları, manavlar, fırıncılar, nalbantlar, seyyar satıcılar hepsi manastırlarda keşiş veya rahip olmak istiyor. Çünkü popülist politikalarla boğulmuştu devlet ve herkes menfaati doğrultusunda bir yere kapılanmaya çabalıyordu. Bir başka yazar olan Psellos, İmparator Konstantin Monomachos devrini şöyle özetler. Senatonun kapıları piyasada beş para etmez ne kadar serseri varsa açıldı. Tek bir fermanla ayak takımı en üst düzey görevlere getirildi. Kilise ayinlerine inanılmaz paralar harcandı. Dinin bu denli bir güç olarak kullanılması halkı manastır ve kiliselere yöneltir. Halk artık üretmemeye, devlet de vergi toplayamamaya başlar. Sonunda Makedon hanedanının elde tutmak istediği güç kalkar göç eyler. Onların adını bir daha anan da olmaz. Kısa süre Dukas hanedanı idareyi ele alır ama onlar da Malazgirt'ten sonra pek sempati bulamaz halk nezdinde. Bu hanedanın son ferdi olan Nikeforos Botaniates bin yetmiş sekizde tacı başına koyar ve bizi Komnenoslara ulaştıracak olaylar gelişmeye başlar. Nikeforos tacı başında bulduğunda yaşı yetmişi geçkin, çocuğu olmayan bir duldu. Bu durumu kendi lehine çevirip tahtın kendi soyundan birinde kalması adına eski imparator yedinci Mihail'in dul karısı Maria ile evlenmek ister. Fakat Maria'nın bir şartı vardı. Nikiforos'un Maria'nın mor odada doğan oğlunu ortak imparator ve veliaht ilan etmesi. Nikiforos bunu önce kabul eder, sonra da sözünden döner her idareci gibi. yetmiş yaşında hırsının kurbanı olup gücü tek elinde bulundurmak ister. Bunun üzerine Bizans entrikaları devreye girip Doğu Orduları Komutanı eski İmparator İsakos'un yeğeni Alexios'un kapısını çalarlar. Maria oğlunu ortak imparator olarak teyit etmesi koşuluyla Alexios'a destek vereceğini açıklar. Bu iki figür arasında aşk dedikoduları da var ama şimdi onlara girmeyelim. Neticede Alexios gelip tahtı ele geçirir ve hakkında en fazla şeyi bildiğimiz imparator olarak tahta çıkar. Onun dönemi hakkında özellikle kızı Anna Komnenos'un yazdığı Alexiad adlı eser her detayıyla döneminin panoramasını bize aktarır. Alexios daha ilk yıllarını yaşarken tahtta dört bir yandan belalarla uğraşmak zorunda kalmıştır kızının yazdığına göre. Malazgirt'ten itibaren on yıl içinde Anadolu hakimiyeti yitirilmiş, Normanlar Yunan Yarımadası'na çıkmış, Ege'de Çaka Bey'in saldırıları, Peçenekler, Kumanlar, sapkın addedilen Bogomil topluluğu ilgilenmesi gereken sorunlardan bazılarıdır. Bir yapılacaklar listesi hazırlar ve hepsine tek tek tik atar. Küçük Ama daha sonradan büyük sorunlar yaratacak bir yardımla beraber. Alexios bir diplomat gibi denge gütmeye çalışır iktidarında. Bunun en güzel örneğini de daha kırk yıl önce boşanmış olan Katolik Ortodoks kiliseleridir. Yaralar taze olsa da Selçuklu Devleti'nin İznik gibi İstanbul'a gelen yol üstündeki önemli bir kenti ele geçirmesi imparatorun batıdan yardım almasına neden olur. Papa ikinci. Urban bu davete icabet eder iştahla ve ne kadar olduğu belirsiz sayıda adamı yüreklendirerek dini kurtarmak adına Müslümanlara doğru yola çıkarır. Böylece büyük bir dinsel heyecana kapılan Batı Avrupa halkı ve asilleri yığınlar halinde elbiselerinin üzerine kırmızı haç takarak bir ordu kurmaya başlar. Bazı gruplar disiplinsiz bir güruh, bazıları ise disiplinli ordular halinde Avrupa'yı adımlar. Bizans İmparatoru Batı Avrupa Hristiyanlarından yardım istemişti ama istediği yardımın bu şekilde geleceğini de düşünmemişti. Yine de topraklarını bu istilacılardan o an için kurtaran imparator İznik, İzmir, Efes, Sart, Eskişehir gibi Batı Anadolu'yu bir şekilde Bizans bayrağı dalgalanan yerler haline getirir. Fakat işte fakatı var. Gelenler bu toprakların tadını alır ve devamlı surette gelmeye devam eder. Alexios Bizans İmparatorluğu'nun mevcut durumunu istikrarlı bir hale getirir ve tehlikeli bir krizin atlatılmasını sağlayıp yaklaşık bir yüzyıl sürecek emperyal bir zenginlik ve başarı çağı açar. Ayrıca Bizans'ın idari çehresini de önemli ölçüde değiştirmiştir. Güçlü soylu ailelerle ittifak arayışına girer. Bu politika başlangıçta başarıyla uygulansa da aile ilişkilerini liyakatin önüne koyarak emperyal bürokrasisinin gücünü zamanla azaltır. Alexios'un soyluları yönetime ortak etme politikasının meyvesi de kendinden sonra başa geçen tüm imparatorların öyle veya böyle kendisiyle akraba olmasına yol açar. Asıl konu olan <laughs> Pantokrator'a daha gelemedik. Bu aslında iyi bir durum. Biraz da benim kusurum ama eğer dikkat ettiyseniz bu bölüme gelene kadar anlattığım her yapı keskin dönüşümlerin neticesinde devrine bir imza olarak atılıyor. Bu yüzden bin yüzlü yılların başında biraz daha zaman geçirmekte fayda var, Pantokrator'un neden inşa edildiğini anlamak için. Alexios vakti dolup öte dünyaya göç edince küçük bir iktidar savaşı meydana gelir. Anna, ki babası hakkında bir tarih kitabıyla yazmıştır söylemiştik, kocasının tahta geçmesini ister çünkü ilk çocuk odur. Ancak istediği olmaz. bin yüz on sekiz yılında babası hayattayken veliaht olarak ilan edilen Yohannes tahta çıkar. İstemediği bu hal karşısında Anna cesurca bir hamleyle imparator yapmayı amaçladığı kocası Nikeforos'u kışkırtıp bir suikast planlar. Lakin Nikeforos'un tacı olan sadakati Anna'ya olan sevgisinden fazla olunca kayınbiraderine ihanet edemez. Bunun ödülünü de fazlasıyla alır. İkinci Yohannes namıyla tahta oturan kahramanımız ablası Anna'yı bir manastıra kapatır. Bu bir nevi ölmek gibi bir durumdur. Dünyevi işlerin verdiği hırstan dolayı bu hırsa bulanmış kişiyi aradan çıkartmaktır o dönemin düşünce yapısında. Uzun uzun anlatacağım bu manastır kurumunu ama belirteyim ki tahttan indirilen veya oraya ulaşmak amacını kendine şiar edinip başarısız olmuş her nefsin tadacağı yer olur manastır ki Bizans demek biraz da manastır demek diyerek merak uyandırayım sizlerde manastır konusunda. İkinci Yohannes için dönem tarihçisi Nikates Honaites şunu söyler. O Komnenos hanedanı içinden tahta çıkan en iyi imparatordu.
Babasının fikirlerini çok iyi anlayarak onları devam ettirme yoluna gider. Diplomatik, askeri, idari ve mali reformlar hızla devam eder. Bizanslar onu pek sever ama madalyonun hep bir arka yüzü vardır. Gılgameş destanından güzel bir nasihat. Dışı parlak olan her şeyin içi karanlıktır. İkinci Yohannes'le alakalı kaynakları okuduğunuzda her daim savaş meydanlarında mevcut sınırları koruma amacında olduğunu görürsünüz. Bunun neticesinde güvenli bir ticaret hayatı ve buna bağlı olarak da gelişen iktisadi düzen yaratır onun eylemleri. Nihayetinde artan refahla devletin geliri de artar ve paranın kalbine giden yol kısalır. Daha fazla kazanmak isteyen açgözlü insanoğlu bu düzeni de çürütmeye başlamıştır. Bizans kroniklerinde bahsedilmeyen bu hali İstanbul'a gelen İtalyan seyyah Deulli Oddo şu şekilde anlatır. Kentin kendisi pislik içinde kötü kokuyor. Çoğu yeri sürekli karanlık içinde çünkü zenginlerin yüksek evleri sokakları gölgeliyor. Bu gölge içinde karanlık kalan yerlerde kentte yaşama umuduyla gelen fakirler bulunuyor. Tüm kirli yerlerde yoksullar ve göçmenler kalıyor. Bunlar da suç işliyor. Suç bir yasayla cezalandırılmıyor ve asla gün ışığına çıkarılmıyor. Kentte ne kadar zengin varsa ve bir o kadar soylu, ne kadar fakir varsa ve bir o kadar da hırsız var ve hiçbir suçlu korku duymadığı için utanç da duymuyor. İkinci milenyuma günümüze <laughs> benzer şekilde girer İstanbul ve Bizans devleti. Gülüyorum, güldüğüme bakmayın, aslında trajikomik bir durum bu. Bu satırların değeri bence çok büyük. O yıllardan o toplumun içine girmiş bir çift gözün şahitliğinin dile geldiği satırlar aradan geçen bin yılda özellikle Batı yakasında değişen bir şey olmadığını gösteriyor. Sadece bununla da kalmıyor bin yıldır değişmeyen şeyler, daha fazlası var. Bunları uzun uzun anlatmak adına öyküye devam edelim. İkinci Yohannes veya yaşadığı çağda insanların andığı gibi Güzel Yohannes oldukça genç bir yaşta on yedi yaşında bir Macar prensesi olan Piriroşka ile diplomatik bir evlilik gerçekleştirir. Bu sırada Piriroşka da on altı yaşındadır. İstanbul'a geldiğinde bir Bizans adı olan İrini adını verirler yeni imparatoriçeye. İlerleyen zamanda sekiz çocuk sahibi olur bu kadın. Aslında biz önceki bölümlerde bu çiftten bahsetmiştik. Ayasofya bölümünde üst galeride yer alan mozaiklerde yad etmiştik adlarını. Dindar bir kimlik sergileyen çiftimiz yaptığı bağışları Ayasofya'da ölümsüzleştirir. En büyük çocukları Alexios'la beraber. Lakin babasından bir yıl önce hayata gözlerini yumduğu için babasından sonra tahta o geçemez. En küçük oğul Manuel geçer tahta, ayrı bir başlık halinde kendisinden bahsedilecektir diyerek saadetli çiftimizde biraz daha kalalım. Saray entrikalarından pek anlamayan bir asilzade olarak beklenmedik bir karakter çizen İrini'nin en büyük girişimi durmadan etrafında dönüp durduğumuz Pantokrator Manastırı'nı yaptırmak olur. Her işte olduğu gibi bu duruma da ilahi bir dokunuş gereği duyan tarih yazıcıları bir rüyanın bu girişime vesile olduğunu yazar ki biz onların yalancısıyız. Bir manastır yerleşkesi yaptırmaya niyetlenir İrini. Daha önceki bölümlerde gerek erkek gerekse kadın banilerin Bizans'ın ilk dönemlerinde genellikle anıtsal kiliseler yaptırdığını gördük. on ikinci yüzyıla kadar köprünün altından sular akar, yerinde durmaz elbette.
Erken dönemlerde anıtsal mimarlıkla inşa edilmiş kiliselerin üzerinden bir güç gösterisi sergilenirken Orta Bizans denilen devre geldiğimizde gücün gösterisi daha soyut değerlerle, halka daha fazla dokunan şekillerle olur. Bu tip olguların sembolü de manastır yapılarıdır ki üzerinde durulması gereken bir mevzudur. Bir sonraki başlığa geçmeden şu soruyu sorayım. Neden anıtsal mimari terk edilerek ruhani zenginliğin sembolü olan manastır yapılarına patronluk yapmaya başlar Bizans asilleri? Cevap her zaman olduğu gibi çetrefilli. O yüzden ayrı bir başlıkta bu manastırlara gerekiyor diyerek bu bölümü de yavaş yavaş bitirelim. Niye? Çünkü konuyu her zaman otuz dakikada tutmaya çalışıyorum. Şimdi buraya gelene kadar Zeyrek bölgesinin ilk dönemlerden itibaren ne şekilde oluştuğunu, o bölgedeki binaları ne şekilde dönüştüğünü anlatmaya çalıştım. Daha sonra da Pantokrator veya günümüzdeki adıyla Zeyrek diye andığımız mahallenin ve tabii ki ibadethanenin yaptıran kişilerini bir parça anlattım. Çünkü bunlar gerekliydi. Şimdi burada manastırlarda kalalım biraz, kalmamız da gerekiyor. Çünkü onlara ben ayrı bir başlık açacağım. O ayrı bir başlıkla beraber de manastırlar ki gerçekten çok enteresan hikayeler var burada. Onları da haftaya size anlatmaya devam edeceğim. Efendim uzun bir ara verdik. Umarım değmiştir beklediğinize. Bu bölümle beraber bugüne kadar devam ettirdiğim kaliteyi veya içerikleri sürdürmeye gayret göstereceğim. Sabrınız için, anlayışınız için böyle program sonunda bir özür dileyeyim, bir teşekkür edeyim ve önümüzdeki hafta görüşmek umuduyla mutlu kalın, sağlıklı kalın ve esen kalın diyerek huzurlarınızdan çekileyim. Efendim ben Deniz Hilmi Çalış, Kulak Uleması. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.